Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meric'in sevgilisiyle konuşurken yepyeni görüntülerini sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç sevgilisiyle olan fotoğrafını hiç kimseyle paylaşmıyor ve sevgilisinin kim olduğunu herkesten saklıyor. Fakat Savaşçı dizisinin ekibi, yani rol arkadaşları onun sevgilisinin kim olduğunu ve e, onunla konuştuklarını duyduk. Çok e, yakın arkadaşlarmış hepsiyle. İnşallah Erkan Meriç izleyicileriyle de sevgilisinin fotoğrafı ve kim olduğu hakkında bilgiler verir ve bizleri mutlu eder. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar.